Kulluk için yaratıldık, yaşarız biz Allah için. Hak kervanına katıldık, koşarız biz Allah için. Hak kervanına katıldık, koşarız biz Allah için.
Sultan Abdülhamid İstanbul'dan Medine'ye demir yolu çıkardı. Ondan önce tabi uzun bir yol olduğu için hac kafilelerine zaman zaman saldırılar oluyordu. Bu çok güzel bir yol oldu. İstanbul'dan Medine'ye kadar bir demir yolu getirildi. Bu demir yolu ile biraz farklıydı. Diğer demir yollarına göre biraz daha dar. Yani her trenin gireceği yol değildi. Yani buraya kadar getirilmiş. Ben El-Ula'dan Tebuk'a kadar gittim. Tebuk'tan Medine'ye kadar yaklaşık 800 kilometre yol yapılırken 550 kilometreden çıkarılmış. Dağlar falan, tüneller oyulmuş, her taraf köprü olmuş, çok mükemmel yapılmıştı. Tabii İngilizlerin işgalinden sonra Osmanlı'nın izleri yıkılmaya çalışılmış. Eserleri bile kalmamaya çalışılmış. Eserleri bile yok edilmeye çalışılmış. Sadece burada tren istasyonu kalmış Osmanlı döneminde. Evet, 1900 yıllarda, 900 yılların başında olmuş. İstasyonda inen hacıların namaz kıldıkları camidir. Anvariye Camii. Evet. Şimdi tren gelmiyor İstanbul'dan buraya. Şimdi tren gelmiyor. İnşallah İslam hilafetinin yeniden gerçekleşmesine vesile oluruz hiç olmazsa. Şahit de oluruz, olmak isteriz de. Allah hepimizi sırat-ı müstakimden ayırmasın.
Cennet için bedel gerek, kah can kah da mal vererek, bazen tekbir getirerek, coşarız biz Allah için.